Klep.
Ceyda, bir sesler geliyor.
Efendim.
Duydun mu sen de? Ceyda, bir sesler geliyor.
Efendim.
Nereden ses geliyor Ceyda?
Baba cemeden geliyor.
Hayır Ceyda, bana bak bana. Şurada bir valiz var. O ne? Kimin o?
Bu ne?
Çok korktum ben Ceyda. Getir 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 getir. Ay bunun içinde neler var acaba? Ne var bunun içinde Ceyda? Çok korkuyorum. Bir saniye.
Bekle, maske bekle.
Bir dakika bir dakika, nereden açılıyor?
Arkadaşlar buradan mı geliyor?
Şuradan açılıyor galiba.
Buradan açılıyor.
Ceyda'cığım bu valizin içinde ne var acaba?
Arkadaşlar ben ses duyuyorum. Evet.
Bir açsana bakalım.
Allah. Bu ses tehlikeli mi?
Aç bakalım. Ne?
Bu da ses bomba ses.
Aç bakalım.
Bana bana.
Hey, Ceyda içinden labubu çıktı. İnanmıyorum. Gördün mü? Bu ne böyle, valizin içinden labubu çıktı.
Bana bana. Ne yapacağım? Söyleyeyim mi? Bunu bağlayacağım.
Aa, labubuyu mu bağlayacaksın?
Evet.
Hadi bağla bakalım.
Gel buraya bunu.
Aa, bu nereden geldi ya?
Geç. Geç.
Arkadaşlar görüyor musunuz labubuyu?
Geç şöyle. Hapse kal.
Ceyda valiz açtı, içinden labubu çıktı. İnanmıyorum. Aa Ceyda, ne yapacağız şimdi? Ceyda biz şimdi ne yapacağız bunu?
Biz bunu bağlayacağız. Sen bize yardım et.
Neyi, labubuyu mu bağlayacaksın?
Evet. Gel. Gel.
Aa şu, ay bu büyüdü galiba Ceyda.
Hadi bana. Hadi bana anne.
Ceyda bu büyümeye başladı. Bence ne yap biliyor musun?
Anne, hadi bana be.
Kapağını kapatalım mı?
Bak şuradan.
Ay çok tehlikeli, şuna bak, çok çirkin.
Şimdi tutun.
Ceyda Ceyda bu büyümeye başlıyor.
Tutun.
Çabuk kapat.
Tutun.
Hadi kapat kapat. Ay Ceyda, iyi ki kapattın ya.
Efendim. Açın
Bu nasıl bir şey ya? Bu sihirli valiz.
Açın.
Bu sihirli valiz.
Açıyoruz.
Bu sihirli valiz. Açsana bir daha bakalım. Gitmiş mi? Aç. Çabuk aç bakalım. Aa, Ceyda oyuncağa dönüşmüş labubu. Görüyor musun? Oyuncağa gelmiş şimdi de.
Evet. Güzel ama.
Labubu'nun oyuncağı gelmiş. Aa, inanmıyorum. Ama bu hareket etmiyor değil mi sen öyle?
Bakın bakın.
İnanmıyorum arkadaşlar, şuna bakın.
Şöyle tutayım bir.
Oyuncağa dönüşmüş. Ay çok çirkin Ceyda. Bu da gitsin ya. Kapat. Kapat valizi. Kapat gitsin bu. Kapat. Gönderelim bunu da. Hadi kapat.
Şimdi bunu gölgeye vereceğiz.
Evet. <laughs> Kapatıyoruz. Bu da gitti.
Efendim.
Şimdi açalım bakalım yine. Ne çıkacak? Ne çıkacak sence Ceyda?
Ee, sümüklü kızı.
Ne?
Sümüklü kızı.
Squid Game kızı mı? Olabilir mi?
Onu bilir galiba.
Ay inanmıyorum ya. Bakalım mı arkadaşlar, çok korkuyorum. Hey, Arkadaşlar, şimdi de Squid Game bebeği geldi. İnanmıyorum.
Ay, ben istemiyorum.
İstemiyor musun? Ama geldi. Ne yapacağız? Alma eline, alma.
Aa, bakayım.
İnanmıyorum ya. Bence kapatalım bunu Ceyda. Hadi kapat.
Evet evet.
Kapat gitsin, bu ne? Arkadaşlar şimdi açıyoruz tekrardan. Aç bakalım ne çıkacak Ceyda.
Hemen şey yola kalkayım mı?
Aç. Evet. Ceyda. Şimdi de bu oynayan bir avokado. Şuna bak. Aa, neler yapıyor neler. Bak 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 bak. Bir de müzik çalıyor ya. Ay yok ya.
Aa, elime vurdu.
Ay ne oldu? Ceyda bunu da gönderelim mi lütfen?
Evet bekle.
Hadi gönderelim gitsin ya.
Sen beni kapatmayın.
Hadi kapat ya.
Evet. Korkarım.
Korkar mısın?
Evet.
Korkma ya.
Korkarım.
Bakalım. Ceyda. Sen bildin, Tung Tung Sahur geldi. Görüyor musun? Bak şurada Ceyda. Bak bak elime alıyorum.
Aa, bakayım bakayım.
Aa. Kapat kapat. Ay arkadaşlar şimdi de Spider-Man çıktı içinde.
Padme
Ceyda bu Spider-Man ne yapıyor? Bir baksana Ceyda ne yapıyor? Bu neler neler yapıyor.
ben Padme'yi çok seviyorum.
Öyle mi? Çok mu seviyorsun?
Ben şimdi Padme'yi bir duyuyorum.
Ay bak ya Ceyda, bak bak ya. İnanmıyorum. Ceyda bu Spider-Man ne yapıyor kızım? <gasps> Ya bu valizden neler çıkıyor böyle arkadaşlar, biz ne yapacağız?
Evet dostlar.
Ceyda aa, küçüldü, yere girdi. Yere gitti. Yere gitti.
Anlatsana.
Yere gitti arkadaşlar.
Anlat.
<gasps> Aa, inanmıyorum.
Gidiyorum.
Nasıl hareketler yapıyor bu ya? Kapat şu valizi.
Aa!
Hemen kapat. Ay kapat kapat. Kapat girsin içeri. Kapat Spider-Man'i. Bir daha mı gelsin?
Evet. Evet.
Öyle mi?
Hayır.
Ne?
İstemiyorum ben Padme'yi. Bak.
İstemiyorum. Oo, harika oynuyorsun. Bence bu valizi artık açmayalım.
Yok yok sen.
Kapatalım, hiçbir şey çıkmasın içinden.
Açın da.
Yok ya. Arkadaşlar en sonunda da Ceyda çıktı. Şuraya bakın arkadaşlar. Ceyda? Ceyda sen nereden geldin? Bana bak Ceyda, nereden geldin sen?
Bekle şimdi kız olacağım bekle.
Eyvah. Arkadaşlar şuna bakın. Şimdi Ceyda çıktı. Yat bakalım.
Ona acı yapma.
<laughs> Gir hadi tekrardan kaybol.
Ona hayır. Ben şimdi ben şimdi sekizi bir şey.
Tamam hadi. Ne oldu Ceyda?
Böyle ben ben kayboluyorum.
Hadi kaybol sen. Okus pokus Ceyda gidiyor. Ama gidemiyor. Sığmıyor. Sığmıyor Ceyda, sığmıyor. Ah ne oldu?
Ne oldu?
Ah burnun mu kırıldı? Ne oldu burnun?
Sen sen.